Sanat Kritik sunar. Freud Diye Diye. Roşa ve Projektif Testler Derneği'nin katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Tevfika İkiz. Göver Kazancıoğlu anlatıyor. Bilinçdışı üzerine.
Eğer Sigmund Freud'un keşiflerini bir kelimeyle özetlemek gerekseydi, o kelime hiç şüphesiz ki bilinç dışı olurdu. Biz psikanalistlerin vazgeçilmez başvuru kaynağı olan Psikanalizin Dili adlı kitabın yazarları Laplanche ve Pontalis, kitaplarında Freud'un bilinç dışı kavramını aktarmaya bu cümleyle başlamışlardır. Freud'un tüm eserlerinin İngilizce tercümesini yapan James Strachey de benzer bir görüşü Sigmund Freud'un bu kavram üzerine yazdığı makalesi için aktarmıştır. Şöyle der Strachey, eğer metapsikoloji üzerine çalışmaları Freud'un en önemli kuramsal makaleleri olarak değerlendiriliyorlarsa, bunlardan bilinç dışı üzerine yazılanı bu serinin doruk noktasıdır. Günlük dilde hayatımızın pek çok alanında kullanılan veya kullanılmaya çalışılan, sosyal medyada, bir gazete röportajında, hatta bir Instagram influencer'ının sıklıkla bilinç dışı kavramını kullandığını fark ederiz. Popüler yazılar ve günlük diyaloglarda bu kavram sanki zihnin görülmeyen, derinlerde olan işleyişini anlatma çabası gibi bilinçaltı olarak telaffuz ediliverir. Hatta bazen bu haliyle tercüme bile edilir. Ancak sadece bir fiil olarak bu kavramı ele aldığımızda o anda bilincin alanında olmayan olarak tanımlanır. Bu noktadan yola çıkarak Sigmund Freud bilinçaltı değil, kavramı bilinç dışı olarak kullanmıştır. Freud teorisini geliştirirken sadece hekimlik ve nöroloji bilgisinden değil, edebiyat, resim, tarih, antropoloji biliminin her dalına ait derinlemesine araştırmalar ve okumalar yapmıştır. Tüm bu çalışmalardan yola çıkarak Freud, bilinç dışının aslında dinamik, yani canlı bir organizma gibi olduğu, çatışmaları barındırdığı ve bir yeryüzü bilimci gibi çalıştığı topografik işleyişi tanımlar. Eski Yunanca'da topos yani yer kavramından esinlenerek geliştirdiği bu yapı ile ruhsal eylemin nasıl yüzeyler ve katmanlar arası hareket ettiğini araştırır. Buradan bilinç, bilinç dışı ve ön bilinç kavramları ve bunların nasıl ilişkilendiğini kuramsallaştırır. Bilinç dışının varlığının izini günlük hayatımızda da sürebiliriz. Buna örnek olarak Freud dil sürçmeleri, sakar eylemlerimizi vermiştir. Bir sahnede canlandırabiliriz zihnimizde. Gecenin karanlığında bir mezarlıktan geçmek bize birden oldukça farklı duygular yaşatabilir. Oysa mezarlıklarda temiz hava, güzel bir bitki örtüsü, büyük ağaçlar ve taşlardan başka bir şey yoktur. Ancak bizler oradan geçerken zihnimizin derinlerinden gelen bir ürperme hissiyle kalbimiz hızlı atar, heyecanlanırız veya korkarız. Karanlıkta ve sessizlikte olabileceklerden. 1983 yılında Ilse Grubrich-Smith, Sigmund Freud'un döneminin önde gelen psikanalistlerinden Ferenczi ile yazışmalarından yayınlanmamış bir mektubunu bulur. Orada Freud günümüz insanının zihinsel işleyişinde ilkel mirasın kalıcı izlerini taşıdığını iddia eder. Ruhsal gerçekliğimizdeki kökensel düşlemlerde buzul çağı gibi tarih öncesi dönemlerin travmatik yaşantılarının izlerini görebileceğimizi söyler. Freud 1915 Bilinç Dışı makalesinde eğer atalarımızdan kalan zihinsel işleyiş insan canlılarında mevcut ise hayvanlarda içgüdüye benzer olan bunlar bilinç dışının çekirdeğini oluşturur der. A New Home, Yeni Bir Yuva, Slovenyalı yönetmen Ziga Virk'in kısa filmi. Filmden kısaca bahsetmek isterim. Şehirde yeni olan genç kadın yeni modern bir sitede ev kiralar. Siteye ilk yerleşendir ve tektir. Dairesine doğru ilerlerken kamera spiral şekilde konumlanmış boş merdivenlere doğru çevirir vizörünü. Daha ilk dakikalardan çevredeki boş daireler, insanların yokluğu, genç kadının yalnızlığını bize hissettirir. İlk olarak duyduğu bir ses ile irkilir. Sonra uyku ile uyanıklık arasında karşı blokta gördüğü bir karaltı ile. Bir sonraki sahnede gördüğü karaltı veya karaltı adam tarafından merdiven boşluğuna doğru sürüklenip atıldığı bir kabustan uyanır. Artık sanki çok emin olduğu bir gerçek vardır. O da bir adam ona doğru koşmaktadır.
Dehşet içinde hızla daireyi terk eder. Arabasına binip hareket ettiğinde karaltı, karaltı adam önüne çıkmıştır. Ondan kaçar veya kurtulurken bir şekilde ona zarar verir. Ancak ortaya çıkan farklı bir gerçeklikle aslında yaşadığının onun zihninde oluşturduğu ile ne kadar farklı olduğunu dehşet içinde fark eder. Filmde çatlayan ön cam ile protagonistin iç gerçekliği sarsılmış, aynı zamanda sanki iç dünyasından gerçekliğe bakışın, ruhsal gerçekliğimizin, dış gerçekliği algılayışımızın nasıl da öznel olduğunu anlatır. Filmin protagonisti ve onu yerleştirdiği mekan, spiral merdivenler, boş kompartman şeklinde daireler, coğrafya ile sanki yönetmen bizi o kişinin bilinç dışı işleyişinin içine doğru davet eder. Nereden geldiği belli olmayan, orada sadece yeni olduğunu bildiğimiz karakter, yalnızlığı, içinde zihninde ilk önce bir ses, ardından bir görüntü yaratmış, sonra da yarattığı şeyi onu yok edecek, yeni yuvasından, yerinden yurdundan edecek olan bir düşman olarak deneyimlemiştir. Filmde dış dünyadan gelen gerçekliğe kendini kapatmasını, radyodaki mülteci haberlerini duyar duymaz kanalı değiştirip müzik dinleyişi ve hiçbir şey duymamış gibi şarkıyı mırıldanması ile tanık oluruz. Bu an bilinçdışı üzerine yazdığı makalesinde tam da Freud'un aktardığı gibidir. Bilinç dışında uzlaşma yoktur, süreçler zamansızdır, haz ilkesine dayanır ve böylece hakikate ve onun yaşatacağı bilinç dışı çatışma ve duygulara kulak vermez. Bu makalede bilinç dışının bilinç ve ön bilinç ile ilişkisini araştırırken Freud'un çok dikkat çekici bulduğunu söylediği bir gözlemi olmuştur. Onun sözcükleriyle bir insanın bilinç dışının bilinçten geçmeden bir diğerininkine tepki gösterebilmesi çok dikkat çekicidir. Bu bağlamda ikinci gözlemi ise bilincin bilinç dışını etkilemesinin ne kadar zor olduğunu ve psikanalizin bu nedenle oldukça yoğun bir emek ve zaman talep ettiğini belirtir. Evet, psikanalitik süreç analist ve analizan açısından oldukça emek yoğundur ancak sadece kendi ruhsal dünyası ile kalan, Ve buna inanan insanın onu anlamlandırabilecek başka bir zihinle karşılaşamadığında hem kendine hem de çevresine verebileceği zarar bazen tahayyül bile edilemez. Örneğin bilinç dışı kaygılar ve korkular ile tek başına kalan insan veya bir grup, ülkeler yine bilinç dışı ilkel savunmalara başvurarak ilk önce dış dünyada düşmanlar yaratıp sonra onları yok etme, hatta en zalim şekilde yaşadığımız gibi onları yakarak bazen, işte belki de sadece bu nedenle bile Freud'un zihin kuramı, özellikle de bilinç dışı işleyişin kuramsallaştırılması bize sadece kişinin psikanaliz yolu ile kendi hakikatini keşfetmesi için değil, aynı zamanda uygarlığımız için de anlamlı bir yol açar. Nitekim Yeni Bir Yuva filminde ülkelerinden zorunlu olarak göç etmiş insanın temel çaresizliği, ihtiyaçlılığı ile bir yuva arayan mültecilerin bulundukları yeni coğrafyada kurdukları bağlar, yaktıkları hayat ateşiyle orayı nasıl bir yuva haline getirmeye çalıştıklarına ve bu bağlarla hayatta kaldıklarına şahit oluruz. Uluslararası Psikanaliz Birliği'nin Freud'un temel kuramsal metinleri üzerine yayımladığı serinin bilinç dışı üzerine olan sayısında İngiliz psikanalist Kenneth Wright, Freud'un bazen ilk psikanalist olarak insan doğasının hakikatlerini henüz anlamaya başladığında sanatçının kendisinden çok önce orada olduğunu hissettiğini aktarır. Wright, her sanat nesnesinin nasıl insan ruhunun yapısının küçük bir temsili olduğunu, çünkü ifadeleri dış dünya ortamında gerçekleştirilen o ruhsallığın biçimleridir der. Yapı Kredi Yayınları ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Burası, This Place adlı sergi kapsamında işlerden biri Canan Tolon'un Filiz adlı çalışmasıdır. Çalışma onlarca beton üzerine demir filizlerinden oluşuyor. Çalışmanın dört bir yanı ayna ile çevrilmiştir ve her yönden bakıldığında sonsuz beton demir filizi görebiliyorsunuz. Sanatçı Tolon, aynayı da kullanarak bilinç dışının zamansızlığını, sonsuzluk hissiyle gerçeklik ilkesinden kaçışı, aynalarla çevrili sadece kendi dünyasını yansıtarak bilinç dışının arkaik yapısını bize tüm açıklığıyla sunmuştur. Ancak serginin afişinde betona yerleştirilen yeşil fidanla bilinç dışı yıkıcılık ve bu bağlamda ölüm dürtüsüne karşı yaşam dürtülerinin güçlü varlığına dikkat çekilir. Yaşam her daim filiz verecektir.